Efsane rallici Volkan Işık'ın Turbo S'i Turkcell'li Tufan'ın yeni Turbo 3G'sine karşı.
100, 200, 300.
Sıfırdan 300'e 45 saniye Volkan abi. Videosu da var, yükledim YouTube'a.
Şimdi indir de senin turboyu görelim.
Hah, senin videonun cebe inişi 4 saniye.
Ne? Vay be. Ben hiç böyle fark yememiştim.
Turbo internet şimdi Turkcell'de. İnternetinizi turbolamak isterseniz turbo yazın 2222'ye yollayın. Turkcell 3G. Kolaysa yakala.
Çocukların içtenliğini seviyoruz. Onların gizlisi saklısı yoktur. Biz de onlardan esinlenip Kredinet'i tasarladık. Koşulları açık, sürpriz engel yok, taksitleri sabit. Üstelik dosya masrafsız. Kredi yaz 4499'a gönder. HSBC'den Kredinet. İçtenlikle, açıklıkla.
Çocuğunuz bile pes eder ama Philips Performer Pro asla pes etmez. Airflow Max teknolojisi sayesinde torbası dolarken de en yüksek emiş gücünü korur. 500 wattlık yüksek emiş gücüyle yeni Performer Pro. Türkiye'nin bir numaralı süpürge markası Philips'ten.
HSBC'den dosya masrafsız ihtiyaç kredisi için kredi yaz 4499'a gönder.
Evini yenilemek isteyenler için Bellona'da evsel dönüşüm başladı. Eski mobilyalarınızı evinizden gelip ücretsiz alalım. Bellona'dan yepyeni, şık ve estetik mobilyalar seçin. 600 liraya varan indirimlerle evinize getirelim. Üstelik bonusa özel peşin fiyatına 12 taksitle. Şimdi alın, Ekim'de ödemeye başlayın.
Yine Bellona.
Doritos Akademi soruyor.
Mükemmel sevgili diye bir şey var mı?
Sinemaya gidelim mi dedim. Oraya gideriz de esas bizim ilişkimiz nereye gidiyor dedim. Bak şimdi tadımı kaçırmadan duramıyor ki.
Mükemmel sevgiliymiş, tat kaçırmaymış. Bunları bırak. Şekiller belli oldu. İkinci aşamada yeni Doritos'un tadını sen bul. 150 bini kap. Yürüyün Doritos Akademi.com'a.
SBS Soru Bankası bugün Türkiye'nin en sevilen gazetesi Posta'da.
Geçmişe gidip gölgelerin efendisini bulacağım.
Dinozorlar çağına dönüş. Tarih öncesinde üç boyutlu yepyeni bir macera. Hülya Avşar, Kenan Doğulu ve Yekta Kopan'ın seslendirmesiyle. Max Maceraları Dinoterra 3 Mayıs'ta sinemalarda.
Siyah noktalar ve geniş gözenekler mi? Güzel görünmek için işimi şansa bırakmam.
Neutrogena Visibly Clear siyah nokta temizleyici peeling jel ilk günden itibaren siyah noktaları temizlemeye yardımcı olur. Gözeneklerin görünümünü azaltır.
Cildim temiz ve pürüzsüz. Güzel bir güne hazırım.
Neutrogena'dan siyah nokta ve sivilceye karşı Visibly Clear.
118 80 80 80 80 80.
Şahin Altın Kesim anında yanında. Şahin Altın Kesim acıktığında.
Pratik paketleriyle Şahin Altın Kesim.
Şahin Altın Kesim.
Karşınızda dokunmatik ekran teknolojisiyle Casper Touch dünyası. Teknolojiye dokun. Casper, senin hayatın bu. Senin teknolojin.
Nefis bir yemeğin yanında.
Halı almaya padişaha gidelim. Renk renk desenler içinden seçelim. Evlerin sultanlarına padişah halı.
Padişah halı sultanlara yaraşır.
Mini mini minicik mini mini minicik biz en çok bu nuggetları seviyoruz. Değil mi Melis'ciğim? Uy, hop şaka yaptım. Annemi çok seviyorum. Çünkü annem her zaman bana nugget yapar. <laughs> Benim annem dünyanın en birincisi. Şarpiliç. En birinci benim annem.
Evet, işleminizi tamamlıyorum. 1000 lira indiriminize düşüyorum.
Ne? Merve, kızım İstikbal'de tam 1000 lira indirim var. Hadi çabuk.
Ne? Ay, Ahmet, kalk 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 kalk. İstikbal'de 1000 lira indirim var diyorlar.
Alo, ya ne maçı oğlum ya? İstikbal'e gidiyoruz. 1000 lira indirim varmış. Bekle Merve.
İstikbal'den çok konuşulacak kampanya. Şimdi alışveriş yapan herkese anında tam 1000 lira indirim. Hemen İstikbal'e gelin, evinizi yenileyin. Üstelik bonusa özel 12 taksitle şimdi alın, Ekim'de ödemeye başlayın.
İstikbal'de mi dedin?
Aa, hayırlı işler, kolay gelsin. Ayvanın kilosu kaça?
Aman efendim, siz beyimizin hanımısınız. Size her şey indirimli. Ayva neymiş, dükkan sizin.
Ayol ben emlakçı mıyım?
Hanımım pardon, anlamadım.
Diyorum ki sadece bana olmaz. Bir tek ben mi değerliyim? Siz Kiler olarak Turkcell Akıllı Kadınlar Kulübü üyelerine şöyle güzel bir indirim yapsanız da herkes faydalansa. Hem hayat paylaşınca güzel değil mi ya?
Emriniz olur hanımım.
Turkcell Akıllı Kadınlar Kulübü üyeleri yıl boyunca Kiler marketlerinden yüzlerce üründe %50'ye varan indirimlerden yararlanıyor, mutfakta tasarruf ediyor. Turkcell, hayat paylaşınca güzel.
Evet, Ankara.